Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rehber yayınlarından Türkiye geneli kurumsal TYT deneme R5 çözeceğiz. Rahat sorulardan oluşuyor. Daha fazla deneme için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuz açı sorusu. Kalınlığı önemsiz olan dikdörtgen biçimdeki 3 cetvel düzlemsel olarak yapıştırılınca aralarındaki açılar derece türünden şekilde gibi oluşuyor. Buna göre x açısı kaç derecedir? Buradaki 165 derecenin bütünleri olarak şu açı 15 derece seçersem 180'e tamamladım ve bu 15 dereceden dolayı da şöyle oluşturduğum üçgenin iç açısı olduğunu belirtirsem, 50 derece yöndeş açıdan dolayı buraya taşırsam ve iki iç açının toplamı bir dış açı eşit olduğunu söylersem sonuca gitmiş oluruz. Dış açı 50 derece x ile 15'in toplamının eşit olduğundan x bu durumda 35 gelecektir. Cevap C şıkkıdır. Soru 32. Renkleri mavi ve kırmızı olan dik üçgen biçimdeki iki gönye şekil 1'deki gibi birbirine dik konumda verilmiştir. Daha sonra kırmızı gönye düşüyor ve şekil 2'deki gibi üst üste geliyor. Şekil üzerinde belirtilen uzunluk ölçülerine göre x bölü y oranı kaçtır demişiz. Gönyelerin bizler dik olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O zaman şurasının dik olduğunu ve şurasının dik olduğunu biliyorsak burada y dediğimiz parçanın şu gönyenin kenarına paralel olduğunu biliyoruz. Yani benzerlik sorusu olduğunu söyleyebileceğiz. Bu benzerliğe göre öncelikle Z ve Z şeklinde uzunluklar verildiğine göre burada orta taban geldiğini söyleyebilirim. Kırmızı ile alakalı kırmızı gönye benzerlik yazıyorum. Y'ye 2'ye orta taban geldiğini söyleyerek arkadaşlar birinci kısmı halletmiş oldum. İkinci kısımda bu sefer de mavi olan gönyemizde 2Y bulduğumuz parçanın x artı y olarak görünen kısma oranlanacak. Burada yine kenarlarımızın Z'ye Z şeklinde bölündüğünü bilirseniz bunu tekrar orta taban olarak alıyoruz. Orta tabanı tekrar hatırlatalım. Bir üçgende kenarların orta noktalarını birleştiren paralel doğrunun adıdır. Tabanın yarısına eşittir uzunluk olarak. O zaman ben bu 2'ye alırsam tamamını 4'ye alırım. Yani 4y dediğimiz yerin içerisinde x artı y vardır. Bunu 4y eşitlediğimizde x'in 3y geldiğini söyleyeceğiz. Bana x bölü y oranı kaçtır diye sormuştu. X bölü y oranında x yerine 3y yazarsanız bölü y'den dolayı bu sorunun cevabı 3'tür. Yani D şıkkıdır. Soru 33. İki kenar eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Yukarıdaki üçgenlerden hangileri ikizkenar üçgendir? Dış açılarının alfa alfa olması iç açılarının bütünledikten beta beta olması anlamına gelecektir. Alfa ile beta'nın toplamı 180. Taban açıları eşitse ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Çünkü eşit kenarları gören açıların da eşit olma şartı vardır. 2. Alfa alfa açılar 93. açı beta olup alfa beta 90 olduğundan alfa beta 90 olur. Dolayısıyla beta beta taban açıları eşit olduğundan ikizkenar üçgen geldiğini söylüyoruz. İkinci şekilde ikizkenar üçgendir ki ikizkenar üçgenin ana detaylarından biri neydi? Tepeden çizilen yüksekliğin hem açıortay olması hem de kenarortay olması idi. Dolayısıyla bu iki şart sağladığından dolayı üçgen ikizkenar üçgendir. Üçüncü maddede de az önceki cümlemden dolayı açıortayı taban ikiye bölerse dik olur.
Çünkü burası ikizkenar üçgen olma şartıdır. Yükseklik şekli simetrik olarak iki eşit parçaya böler. Hem taban açıları eşittir, hem tepe açısını açıortay olarak böleriz, hem de tabanı böleriz deriz. Bundan dolayı bu soruda arkadaşlar 1, 2, 3 bizim için cevap. 4'te ikizkenar üçgen görmemize rağmen, ikizkenar üçgenler görmemize rağmen burada muhteşem üç dediğimiz olay vardır. Yani ana üçgenimiz dik üçgendir. Dolayısıyla ikizkenar üçgendir diyemem ana şekil ile ilgili. Dolayısıyla cevabımız bu noktada 1, 2, 3'tür. Cevap C şıkkıdır. Soru 34. Yere dik duran bir direğin güneş ışınlarının gelme açısına göre boyları şekil 1 ve şekilde verilmiştir. BAC BAD açısının iki katıdır. B, D ve C noktaları doğrusaldır. BC eşittir 320 ve BD 120 santimetredir. Buna göre direğin uzunluğu kaç santimetredir? Açıyı yazdığımızda BAD açısının alfa olduğunu, BAC açısının 2 alfa olduğunu söyleyeceğiz. Burada gölge ile alakalı durum şudur arkadaşım. D noktası ve C noktası arasında gölgenin değiştiğini görüyoruz. Buna göre BC'nin 320 olduğunu söylüyorsak ve BD'nin 120 olduğunu söylüyorsak geriye 200 kalacağını söyleyebilirim. İkinci durumdaki o gölgeyi buraya aldığımızı düşünürsek, tekrar çizim yaparsak alfa alfa geldiğini göreceğiz. Alfa alfa geldiğini gördüğümüz için burada açıortay gelecektir. Açıortay geldiğinden dolayı burası 90'dır bizim için. 120'ye arkadaşım 200 oranlaması dolayısıyla, yani açıortay orantıdır. Kenarlar tabanla orantılanır. Böldüğünüz zaman 12 bölü 20 bu ne olacaktır bizim için? AB kenarının AC kenarının oranı olacaktır. İşte bu orandan hareketle 12'yi tekrar sadeleştirsem 4'e bölsem 3, 4'e bölsem 20, 5 gelip bu durumda AB 3'ün katı ve AC'de 5'in katı gelip elimizde 3, 4, 5 üçgeninden dolayı buraya 4'ün katı yazabiliyoruz. Biz ne arıyorduk? Direğin boyunu, yani 3'ün katını arıyorduk. O zaman ben 4'ün katını 320 olarak bildiğim için K'yı 80 alabiliyorum. 3K da direğin boyu olduğu için 3K eşittir 3 çarpı 80'den dolayı 240 yazıyorum. Bu sorunun cevabı D şıkkı oluyor. Soru 35. Berfin kırmızı renkli beşgen biçimdeki bir kağıdın kenarlarına 3 tane eşkenar, 2 tane kare ve 2 tane de düzgün beşgen biçimdeki kağıdı düzlemsel olarak üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde şekildeki gibi yapıştırıyor. Buna göre x kaç derecedir? Öncelikle düzgün beşgen dediğimiz için sarılara beşgenler eşit olduğu söylenir ve açılar 108 derecedir. Eşkenar üçgenlerden bahsettiği için pembeler eşkenar üçgen olacaktır. 60 derece açılar vardır ve kenar eşittir. Ve arkadaşım kare dediğimizden dolayı 90 derecedir ve kenarlar eşittir. O zaman burada kırmızı beşgenin içerisine girebiliyorum. Kırmızı beşgenin düzgün olduğu ile alakalı bilgimiz yok. Sadece beşgen olarak gelmiş. O yüzden ben buradaki açıları toplayıp 360 eşitlediğimde açımızın 102 derece geldiğini söylerim. Bunu şuradaki köşe için yaparsam 90, 90 ve burası bizim için 60 derecedir. 90 90 daha 180, 60 buradan geriye 120 derecelik bir açı kalacaktır. 360'ı tamamlıyorum. Yine burası 90, burası 60, burası 108 geldiğinden dolayı elimizdeki şu arkadaşı 102 derece alabilirim. Ve buradaki eşkenar muhabbetine girsek 60 60 olarak yazsak. Şimdi şuradaki açının da artık x olduğunu söyleyebiliyorum. 60 ve x şeklin eş olduğunu söyleyebiliyorum. Sağ taraf sol tarafı eşit olarak gelmiştir. O zaman ben kırmızı beşgenin iç açılar toplamını bulabilirim. Beşgenin iç açılar toplamı 540 olarak gelecektir. O zaman beşgenin iç açılar toplamını 540 alabilirim. Elimde bu yüzden 2 tane 102 var. 204 yapar. Bir tane 120 derece var. 2 tane de x var. Toplam 540 yazılır. Toplarsam 324 artı 2x eşittir 540'tan 2x eşittir 540'tan 324 çıkartıyorum. 2x eşittir 216 bulunur. Bu durumda x eşittir 108 derece gelecektir. Elimizde cevap B şıkkı olacaktır. Eren paralel kenar biçimdeki beyaz bir kağıdın üzerine şekildeki gibi çevre uzunlukları içine yazılı olan 5 tane paralel kenar biçimdeki renkli kağıdı yapıştırıyor. Buna göre başlangıçtaki beyaz kağıdın çevresi kaç santimetredir? X, Y, Z şeklinde şu parçaları, A, B, C şeklinde şu parçaları yazarsak bana sorulan çevre yani x artı y artı z artı a artı b artı c. Bunların toplamı çarpı 2 diyeceğiz. Karşı kenarda da eşler olduğundan dolayı. Paralel kenarız çünkü. Peki ben bu a'yı buraya taşıdığım zaman, buraya da taşıdığım zaman, buraya da taşıdığım zaman 2a artı 2'ye 26 çevre verilmiş. İçtekiler çevredir bizim açımızdan. Dolayısıyla 2a artı 2'ye 26 olduğundan dolayı bizler a ile y'nin toplamını 13 alabiliriz. Bunu aynı mantıkla 20 uygularsam b artı x'in 20 geldiğini, aynı mantıkla bunu 20 uygularsam b artı x'in 10 geldiğini, 2b artı 2x 20 olduğundan dolayı yarısını alacağım 10. Ve 30 olarak verilen yer b ile y'nin toplamıdır. B artı y eşittir 15 gelir. Ve 24 olarak verilen yer b ile z'nin toplamıdır. B artı z eşittir 12 yazabilirim. Ve son olarak 34 gelmiş. 34'ün de c ile y'nin toplamına çevresi olduğunu söyleyeceğiz. 34 o zaman 2c 2y'den dolayı c artı y'de kaç yazılır? 17 yazılır. Bu arkadaşlar beşli sistemi çözerken özel bir çözüm yapacağım. Ortadaki b'nin eksiyle çarparak b içeren b artı y eşittir 15. Eksiyle çarpıp bütün denklemi taraf tarafa toplarsam artı b eksi b'yi götürecektir. Artı y eksi y'yi götürecektir. Tekrar topladığım zaman a artı b artı c geldiğini elimizde artı x artı y artı z geldiğini göreceksiniz. Zaten bu bizim için aradığımız değer olacaktır. Demek ki ben bunları topladım ama eksi 15 yapacağım. Buna dikkat edin. 13 artı 17 30, 10 daha 40, 12 daha 52. 52'den 15 çıkartırsam 37 geldiğini görürüm. O zaman parantez içi 37 olduğuna göre çarpı 2 yazmam. Bu sorunun cevabını 74 yapar. Cevap E şıkkıdır.
Soru 37. Dikdörtgen biçimdeki özdeş iki tablo. Şekil 1'deki gibi duvara asılıyor. Daha sonra BCD tablosu E köşesi etrafında 60 derece döndürülerek AF ile C üssü D üssünün kesim noktası K olacak biçimde şekil 2'deki gibi B üssü C üssü D üssü E konumunu alıyor. KF eşittir B, B üssü eşittir 6 birim olduğuna göre AC kaç birimdir? Tabloların özdeş olduğunu bildiğimizden dolayı 60 derece açı var aralarında. O zaman kollar eşit olduğundan dolayı burada bir eşkenar üçgen yakalamanız icap eder. Yani bundan dolayı B, B üssünün 6 olarak verilmesi tabloların uzun kenarlarında 6 olarak yazılması anlamına gelir. Bana A ile C arasını sordu. Yani kısa kenarlarını arıyoruz. O zaman ben burayı da 6 aldıktan sonra elimizde ne var arkadaşlar? 6 6 diye 12 bir uzunluğumuz var. Buranın da bizim için 12 olarak gelmesi gerekiyor. Dedikten sonra işlem şu olur. 90 90 alıyorum. Bu gelen ifade. Elimizde 60, köşeler 90 dereceden dolayı bu arkadaşı 120 alıyorum. Oluşan dörtgenden dolayı biz bu arkadaşın da yine 60 derece olduğunu biliyoruz. İç açılar toplamı 360 yapacağından dolayı. Arkasından şu çizgiyi çizmem yetiyor. F üssü D üssünü birleştirdiğimizde ben hem eşkenar üçgen elde ediyorum. Burası 6 6 gelir. Hem de 120 30 30 üçgen elde ediyorum. Şurasını 30 30 yazdıktan sonra oluşan ifade bizim için çözümdür. Buraları AA aldığımızda bizler 2A'yı arıyorsak buraları AA dediğimizde 120 30 30 üçgene göre de A kök 3 bulmuş oluyoruz. Yani A kök 3 bulduğumuz yer aslında 6'dır. Bundan dolayı A 6 bölü kök 3'ten dolayı 2 kök 3'tür. O zaman cevap veriyoruz. Cevap A ile C arası uzunluk 2A'dan dolayı 4 kök 3'tür. Cevabımız E şıkkıdır. Soru 38. Bir araba firması için amblem tasarlayan Ali, deltoid biçimdeki özdeş 4 levhayı tamamı görünür biçimde şekildeki gibi yapıştırıyor. A noktasının C noktası uzaklığı 20 cm olduğuna göre A noktasının D noktasının uzaklığı kaç santimetredir? Özdeş 4 tane deltoid kullandığımızdan dolayı şu 4 özdeşin kesiştiği, buluştuğu nokta 360 dereceyi tamamlayacağından dolayı bizler buradaki her bir açımızın 90'ar derece olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani bu köşe diktir bizim için. Devam edelim. A noktasının C olan uzaklığı demiş. A noktasının C uzaklığı şu köşegenleri birleştirmek anlamına geldiği için bizler 20 biliyoruz. O zaman merkezden geçeceğinden dolayı biz bunları 10 10 şeklinde ayırabiliyoruz. Ben bu işlemi aynı şekilde B ile D'yi birleştirerek de yaparsam yine bizler bu arkadaşlarımızın 10 10 geldiğini söyleyeceğiz. Bana sorulan A noktasının D noktası uzaklığı nedir dediğim zaman şu çizgiyi aradığımızda bu durumda sizler için ikizkenar dik üçgen elde ettiğimizi göreceksiniz. 90 demiştik. Buralara 10 10 demiştik. Kolları eşit bildiğimize göre o zaman elimize 45 90 45 gelirmiş. 10 10 ise bu sorunun cevabını 10 kök 2 alırmışız. Cevap E şıkkı olurmuş diyoruz.
Soru 39. Katı cisim sorusu şöyle gelmiş. Eda ayrıtları 8, 10 ve 18 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki pastayı bulundukları ayrıttan orta noktası olan A, B ve C noktalarına geçen düzlem boyunca keserek küçük parça yemiştir. Buna göre kalan büyük parçanın hacmi kaç birim küptür? Önce pastanın bütün hacmini bulalım. Pasta ne kadardır? Dikdörtgenler prizması şeklinde olduğu için dikdörtgenler prizmasının hacmi ayrıtlar çarpımıdır. Taban alan çarpı yükseklik mantığımıza göre 8 çarpı 10 çarpı 18 kadardır. Yani 8 çarpı 18 144 çarparsanız 1440 yapar pastanın hacmi. 2. Sonra ben bunları kesiyorum. Fakat kestiklerim nedir? Her bir ayrıtın orta noktası olan A, B, C noktalarıdır. Bunu şekildeki gibi gösterdiysek eğer, o zaman ben diyelim ki yüksekliği 10 alsam 5 5 ayırmış oluyorum. Desem ki ayrıtımızı 18 alsam 9 9 yapıyorum. Demek ki yan ayrıtımızı 8 alsam 4 4 yapıyorum. İşte burada üçgen piramit elde ettiğimizde üçgen piramidin ayrıtlarının 4, 9 ve 5 geldiğini söyleyeceğiz. Bizler piramitten hacmini hesaplarken o zaman piramit diyorum bu sefer. Piramidin hacmi nasıl hesaplanacak? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 diyeceğiz. Taban alanı taradığım üçgen alınabilir. O yüzden bu üçgen alanıdır. 4 çarpı 9 36'nın yarısıdır. Çarpı yükseklik diyeceğiz. Yükseklik ayrıt köşe 90 olduğundan dolayı C'den çizilen dikme 5 gelir. Yüksekliği 5 alabiliyorum. Çarpı 5 bölü 3 yazılabilir. Arkasından 2 4'ü sadeleştirsin. 2 kalsın ve 3 9 sadeleştirsin 3 kalsın. Elimizde 2 çarpı 3 6, 6 çarpı 5'ten dolayı 30 gelir. Bu da bizim için parçadır. Bana kalan parçanın hacmini sorduğu için kalan eşittir diyoruz. Tüm hacim 1440 eksi 30 yazarsanız 1410 bulmuş olursunuz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Ve 40. soruya geldik. Katı cisim sorusu. Merve ebatları 3, 12 ve 20 birim olan özdeş iki dikdörtgen prizmasını şekildeki gibi üste yerleştirmiştir. Buna göre AB kaç birimdir? İki nokta arası uzaklığı bulmak için arkadaşlar yapacağınız işlem şu noktaları birleştirdikten sonra temel diklik teoremine geçmek. Yani A noktasından tabana bir dikme çizmek. Sonra bu dikmeyi B'ye birleştirince oluşturduğumuz üçgenin bir dik üçgen olduğunu bilmektir. Peki bu ayrıtlar belli midir? Bunları bulmaya çalışacağız. Öncelikle bunlar özdeş olduğundan dolayı 20 olması arkadaşlar buradaki her bir ayrıtımız 20 yapar. Buradaki dikdörtgen 12 kullanmışsak mecburen buradaki ayrıtımız da 12, yani yüksekliğimizin 12 olduğunu biliyoruz. Arkadaşım burası 3 ise kısa kenar. Kısa kenarımız 3 olacağından dolayı 12'den 3 çıkartırsanız burası 9 kalır. Ve ben buranın 20 olduğunu bildiğim için öncelikle buraya A diyeceğim. Sonra X'i bulacağım. Önce A'yı taban yüzeyi dikdörtgen olduğu için sarı dik üçgeni kullanarak A'nın karesi eşittir 9'un karesi artı 20'nin karesi yazarak 81 artı 400 yani 481 bulmuş olurum A kareyi.
Bunu x'in bulunacağı taradığımız bu sefer Pisagor'a bakın. Buraya uygulamaya çalışırsam x kare eşittir a kare artı 12'nin karesi yani 144 gelecektir. A kare yerine 481 artı 144 yazarsanız bu durumda 625 geldiğini x'in karesinin, bundan dolayı x'in de 25 olduğunu söyleyebilirsiniz. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle rehber yayınlarından R5 denemesini çözdük. Bir sonraki denemelerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.